Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hanımlar, bugün sizlere e, kürk çanta yapımı anlatmaya çalışacağım. Bir arkadaşımda gördüm. Çok güzel olmuş. Ben de örmek istedim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Hanımlar, ön hazırlık yapmadım. Sizinle birlikte öreceğiz Allah kısmet ederse. Şimdi gerekli malzemelerimiz şöyle bakın, bir tane deri taban aldım. Ben böyle leopar desenli aldım. Siz istediğiniz desen de alabilirsiniz veya düz alabilirsiniz. Şöyle bir tane e, taban aldım. Bakın şöyle ağzına kapatmak için böyle şöyle bakın. Şu şekil şurada çıt çıtı var, mıknatıslı. Ve iki tane de şöyle çanta askısı aldım hanımlar. Şöyle iki tane de çanta askısı aldım. Ve şöyle iki tane Alize'nin DECOFUR diye şöyle sakallı ipini aldım. Siz istediğiniz markada alabilirsiniz. Ben böyle orada bunu gördüm. Bunu aldım hanımlar. Şöyle iki tane aldım. Kaç tane gidecek bilmiyorum hanımlar. Dedim ya sizinle birlikte öreceğim. İnşallah videonun sonunda ne kadar gidecek onları açıklama bölümüne de yazacağım. Şöyle bir tane de onunla birlikte örmek için şöyle Sultan Supra iki yüz gramlık ip aldım hanımlar. Bunların bir tanesi yüz gram, ikisi iki yüz gram. Bunun bir tanesi iki yüz gram. Biraz rengimi de şöyle bakın açık kaldı. Bunun aynı rengini bulamadım hanımlar. Bulamadığım için bundan aldım ama örerken hiçbir sıkıntı olmuyor. Zaten tüylerden gözükmüyor hanımlar. Ee, isterseniz hanımlar bununla değil e, şey vardı ya hani bak unuttum şimdi. Makrome. Makrome iple de örebilirsiniz hanımlar. Ee, yani şunun yerine makrome, polyester makrome de alabilirsiniz. Ben polyester makrome de bu renkte bulamadım hanımlar. Elimde bu vardı. Evde çanta örmüştüm daha önce. Bunu kullanacağım. Dediğim gibi örerken tüylerden zaten hiç gözükmüyor. Bakın şöyle yan yana gelince zaten fark etmiyor bile. Evet, malzemelerimiz bunlar hanımlar. Şöyle tığım iki buçuk numara tığ kullanacağım. Şöyle iki buçuk numarada tığ kullanacağım hanımlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve e, modelimize başlayalım. Şöyle. Modelimize tabanımızı alıyoruz. Tabanımızdan başlayacağız hanımlar. Bakın hanımlar, şuna çok dikkat edin. Tabanımızın şurası iç tarafı. Çantanın iç bölümü yani. Şurası da dış bölümü. Zaten şunlardan belli oluyor. Böyle yani yere gelecek. Yere gelecek şekil şurası. Şimdi normalde buradan başlayıp örmem gerekiyor hanımlar. Şöyle şu şekil gidip gelmem gerekiyor yuvarlak bir şekilde. Ama böyle ördüğüm zaman şu sakallı ipteki sakallar iç tarafta daha çok kalıyor. Onun için e, dış tarafa gelsin diye ben şimdi bu tam yere gelen Dışarı gelen taraftan değil de şöyle çevireceğim. İçe gelen yerden başlayacağım ki şimdi buradan böyle örüp gideceğim. Böyle örüp gidince sakallar dışa doğru gelecek ve sonra çantayı çevireceğim. Daha güzel, daha hoş duracak hanımlar. Onun için siz de şöyle iç taraftan başlayın hanımlar. Şimdi hemen e, tığlamama e, supla ipimle başlıyorum. Şöyle ipimi aldım. Supla ipler biliyorsunuz hanımlar, böyle bakın sökülen bir ip. Ucunu şöyle hafif yakarsanız sökülme olmaz. Evet, şimdi ipimi ve e, tabanımı aldım. Bakın dış taraf karşıya bakıyor. İç taraf bana bakıyor. Ben şuradan başlıyorum. Tam şu köşesinden şuradan başlıyorum hanımlar. Şuradan ipimi geçirdim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Bir tane yaptım. Tekrar geçiriyorum. iki. Bakın. İki tane yaptım. Tam şu köşe var ya, şu dönemeç yer. Ha, tam bu köşeye geldiğimde buraya, pardon hanımlar, buraya bir tane daha yapıyorum. üç. üç. Bu ilk başladığım yere üç tane yaptım. Şu dönemeç yere geldim. Buraya dört tane yapacağım hanımlar. Şöyle bir, dört tane sık iğne yani. iki, üç ve dört. Hem köşeyi dön, düzgün dönmüş oluyoruz. Hem de köşelerimiz çekmemiş oluyor. Hemen yanındakine geçiş yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane yaptım. Bir tane üç yaptık, bir tane dört yaptık, bir tane üç yaptık. Tam şu ortaya geldim ve ortaya da dört yapıyorum. iki, üç, dört. Hemen yanındakine, bakın şu yanındakine üç yapıyorum. Yanındakine üç sık iğne yaptım. Hemen bakın tam köşe dön, dönemeç yere geldik. Buraya dört yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane sık iğnemi yaptım. Hemen şimdi bakın karşısına geldik. Buraya da üç yapıyorum. Köşemiz böyle hanımlar. bir, iki ve üç. Şimdi aradaki bütün ilmeklerin hepsini tam şu işaretin olduğu karşı yerine gelene kadar ikili yapıyorum hanımlar. Şöyle alıyorum bir, bir tane daha batıyorum iki. Bakın iki tane yaptım. Bir sonrakine tekrar geçiş yapıyorum. bir, iki.
Bu şekil köşeye kadar gidiyoruz. Başlangıç noktamız vardı ya şurada. Oraya kadar devam ediyoruz hanımlar. Bu arada hanımlar küçük bir hatırlatma yapayım. Kanalıma ilk defa geldiyseniz, halen abone değilseniz abone olup beğeni, yorum yaparsanız çok mutlu olurum hanımlar. Sizlerin beğenileri, yorumları bizler için çok önemli. Kanalımızın öne çıkmasını sağlıyor. Destek olursanız çok memnun olurum hanımlar. H P puanı da gönderirseniz çok mutlu olurum. Bunların hepsi ücretsiz hanımlar. Sizden hiçbir götürüsü yoktur. Sadece bizlere destek olmuş oluyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Şöyle ikişer olarak devam ettim. Bakın geldim. Şunu da yapıyoruz. Evet. Bakın. Geri kalanları iki iki yaptık geldik. Şimdi şuradayız. Hemen yine buna ne yapıyorduk? üç tane. bir, iki, üç. Şimdi buna dört yapıyoruz. Evet. dört yaptık. Yanındakine üç yaptık. Yapıyoruz. Bir sonrakine dört yapıyoruz. Evet, dört yaptık. Tekrar bir sonrakine üç yapıyoruz. Biraz taban sert hanımlar, zor tutuluyor. Evet, üç yaptım. Şimdi bakın nereye geldik? Tam köşe dönemeci. Dönemece ne yapıyorduk hanımlar? dört yapıyorduk. bir <clears throat> affedersiniz hanımlar. iki, üç ve dört. Tam köşede dört tane sık iğnemizi yaptık. Hemen yanındakine bir tane üç yapıyoruz. bir, <clears throat> iki ve üç. Bunu da üç yaptık. Geri kalan buradaki deliklerin hepsine ikişer tane sık iğne yapıyoruz. Tekrardan başlangıç noktamıza kadar devam ediyoruz. Devam edip gelelim. Evet hanımlar, sıranın sonuna geldik. Bakın şu ilkteki ilk ilmeği hemen şöyle tepesinden tığımı geçirdim. Şöyle kaydırmayla bağladım. Burada bir tane zincir çekiyorum. Şöyle hanımlar buraya şöyle bir tane işaret takacağım. Aslında spiral olarak öreceğiz ama yine de şöyle bir işaret takmak istiyorum. Evet. Şimdi burada ne yapıyoruz hanımlar? İkinci ipimizi alıyoruz. Yani tüylü ipimizi alacağız. Artık bundan sonra ikisini birlikte öreceğiz. Şöyle tüylü ipimi aldım. Şöyle tığımın üzerinden şöyle geçirdim.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz hanımlar? Her bir sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle aldım. İkisini birlikte ördüm. Bir sonrakine geçiş yaptım. Ördüm. Bir sonrakine geçiş yaptım. Ördüm. Bakın hanımlar, ipinizin ikisinin birlikte geldiğine çok dikkat edin. Bazen ip arkada kalabiliyor. Onun için dikkat edin hanımlar. Bakın şimdi şöyle alıyorum. Her bir sık iğnenin tepesinden bir tane sık iğne yapıyorum. Modelimiz zaten sık iğne olarak örülüyor hanımlar. Çok kolay ama çok şık bir çanta oluyor hanımlar. Gerçekten arkadaşlar gördüm. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. O siyahtan örmüş. Gerçekten çok da güzel. Yalnız e, siyahtan kamerada gözükmeyeceği için ben de böyle kremden ördüm. Bir de ben bunu gelinime örüyorum. E, o da kremi çok seviyor. Şöyle bakın. Demin e, hani demiştim ya tüyler arka tarafta kalıyor. Onun için tersten örüyorum. Bakın tüyler arkada kalıyor. Onun için biz şimdi böyle bunu ördükten sonra ne yapacağız? Şöyle örüp bitireceğiz. Sonra çantamızı ters çevireceğiz. Tüylerin olduğu yön yani dışta kalmış olacak. Modelimiz bittikten sonra. Şimdi hiçbir işlem yok. Artırma yok. Eksiltme yok. Sadece var olan ilmeklerimizden şöyle gösteriyorum. Tepelerine birer tane sık iğne yaparak devam ediyoruz hanımlar. Ve ipinizin arkada kalmasına dikkat edin. Yani ikisinin birlikte ördüğünüze çok dikkat edin hanımlar. Yazık, bir daha sökmeyin. Şöyle bu şekilde sık iğnelerimizi yapa yapa tekrardan başlangıç noktamıza gelelim. Evet hanımlar, bakın sırayı tamamladım, geldim. Bakın şuraya işaretimi takmıştım ya. Şimdi şöyle tığımı geçireyim. Evet. Şimdi bu işaretimi çıkarıyorum. Bakın son yer. Buraya da bir tane sık iğnemi yapıyorum. Bakın zaten belli oluyor hanımlar. Şöyle yaparsanız nerelerden ilmeklerinizi batacağınız belli. Bakın buğday başakları belli oluyor. Şu buğday başağına şöyle tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım. Sık iğnemi yaptım. Yaptığım sık iğneye hani kafanız karışmasın diye isterseniz her sıra şöyle belirleyiciyi takın hanımlar. Şöyle ilk sık iğnemi yaptım. Şu ipleri şöyle yaparsanız bakın şöyle yaptığınız zaman ilmekler nerede görüyorsunuz? Bakın burada. Hemen ördüm. Bir sonrakine geçiyorum. Elinize aldığınızda daha iyi anlayacaksınız hanımlar. Bir sonrakine bu şekil hanımlar, modelimizde farklı bir şey yok. Her sırayı e, sık iğne örerek ilerleyeceğiz hanımlar. E, ne kadar yapacağım? Şöyle bir on beş santim örmeyi düşünüyorum veya on sekiz santim örmeyi düşünüyorum. Büyüklüğü ne kadar olacak hanımlar? Bir on beş ya da on sekiz santim örelim. Büyüklüğüne bir bakalım, boyuna. Ondan sonra karar vereceğiz hanımlar sizlerle birlikte ne kadar daha örüp örmeyeceğimizi. Şöyle bu şekilde devam ediyorum sık iğnelerime. Evet. Videoyu uzatmanın bir anlamı yok hanımlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Burası iç taraf. İç taraftan örüyorum. Şöyle göstereyim. Burası çantamızın içi. İç taraftan örerek devam ediyorum. Bakın tüyler dışarıda kalıyor. Burası dış taraf. Evet. Şöyle sık iğnelerimizi örelim ve on beş santim kadar yükseltelim, gelelim. Evet hanımlar, ben çantamı istediğim boyuta gelene kadar ördüm, bitirdim. Bakın şöyle hemen hemen on sekiz santim. Şöyle bir ölçelim sizlerle de. Bakın şöyle şuradan takıyorum hemen metreyi. Alt şeye gelene kadar bakın tam on sekiz. Şöyle göstereyim. on sekiz santim ördüm. Benim için yeterli. Siz daha büyük istiyorsanız daha da uzatabilirsiniz hanımlar. Şuradan hemen bakın şurada kalmışım. Son burada ipimi keseceğim. Şuradan geldim hemen. Şöyle bir sonrakinden tığımı geçiriyorum. İçinden alıyorum. Kaydırma işlemiyle kapatacağım burayı. Şöyle iplerimiz ister istemez çift olduğu için, bir de tüylü olduğu için takılıyor hanımlar. Evet, şöyle çekip kapatacağım. Bunu ben içten gizleyeceğim hanımlar. Bakın hanımlar, videonun başında da söylemiştim. Bakın bu yüzünde ördüğümüz yüzde hemen hemen hiç tüy yok gibi gözüküyor. Bakın bütün kürkler içeride kaldı. Ne demiştik hanımlar? Ters çevirecek demiştik e, videonun başında. Şimdi bunu şöyle güzelce ters çevireceğiz hanımlar. Şu şekil. Dışı içe, içi dışa getireceğiz. Ki tüylerimiz dışa çıksın diye hanımlar. Yani sakallar dışa çıksın.
Şöyle bakın çevirdim. Çok güzel hanımlar. Gerçekten harika bir çanta oldu. Şöyle bakın çevirdik. Kameramı biraz kaldırabilirsem hanımlar, kamera tam almıyor gibi sanki. Evet. Şöyle bakın. Gerçekten çok güzel. Harika bir çanta oldu. Şu ipimi ben içeriden gizleyeceğim. Muhteşem. Şimdi ne yapıyoruz hanımlar? Çantamız bitti. Çantamız bu kadar. Çantamıza hemen şöyle ortadan şöyle yapayım. Tam ortayı ayarlayarak şunu böyle bakın kapak. Bunu şöyle tam ortaya ayarlayarak şöyle denk getireceğim. Şuradan bakın dikme yerleri var. İyi, şöyle delikler var. Buradan şuraya dikeceğim hanımlar. Bunu tam siz de çantanızın tam ortasını bulun. İsterseniz şöyle tam ortayı bulmak için de şöyle bakabilirsiniz. Şuradan bakın on iki on üç santim olunca şuraya denk geliyor. Tam şöyle ortalayacağım. Daha önceden de ölçmüştüm. Yani on üç bir kenara, on üç de bir kenara gelecek şekilde. Çünkü eni yirmi altı santimdi. Şöyle ortalayıp bunu dikeceğim hanımlar. Şimdi burası orta. Şöyle yapalım. Birazcık daha aşağı almak istiyorum. Şuradan şöyle şuradan dikeceğim hanımlar. Şunu şuradan şöyle tutayım. Evet. Şöyle ipime bir tane kendi ipinden iğneme pardon iğneme iplik geçirdim. Şu tam orta yerden iğnemi takıyorum. Bakın bunun da kendi şeyleri var. Delikler var. Hemen şöyle delikten geçirdim. Şuradan bu ip biraz zor geçiyor hanımlar. Evet, şöyle aldım. Yine bir bakayım hanımlar, tam orta olsun. Çirkin durmasın. Şu şekil. Evet. Buradan dikeceğiz hanımlar. Bakın zaten yerleri belli. Bakın burada yerleri belli. Şuradan tekrar aşağıya doğru alacağım. Burayı dikip gelelim. Evet hanımlar, bakın şöyle şuradaki deliklerden diktim. Şimdi burada hanımlar bakın şurada bir aparatı var. Çıt çıt, yani mıknatıslı çıt çıtı var. Şöyle buradan çıkardım. Tam buraya ayarlayıp orta bölüme gelecek şekilde şöyle buraya gelecek şekilde bakın şurada şöyle dişler var. Şunları şöyle içe doğru sıktım. Şu aparatı çıkarıyorum.
Aparatı çıkardım. Şöyle şunu da düzelteyim. Şöyle ince uçlu penseniz varsa hanımlar onunla da yapabilirsiniz. Ben de şu an e, ince uçlu pense yok. Şöyle bakın tam buraya denk gelecek şekilde şöyle yerini bir ayarlayayım. Şurası galiba, evet. Tam buraya denk gelecek şekilde şöyle şunları şuradan geçireceğim. Arka tarafa geçecek şekilde hanımlar dişler. Bakın şöyle arka tarafa geçecek şekilde takalım. Şuradan. Burası biraz aslında oyalamıyor hanımlar ama kamera karşısında sizlere gösterebilmek açısından biraz oyalanıyoruz. Çünkü e, boşluklara gelmesi gerekiyor hanımlar ki karşı tarafa geçebilsin. Bakın mesela bir tanesini geçirdim ama bir tanesini geçiremedim. Şöyle buraya geçireceğiz hanımlar şu dişleri. Şöyle kamera arkasında geçirip geleyim hanımlar. Evet hanımlar bakın şöyle e, geçirdim. Biraz zor geçirdim. E, benim bunun hanımlar bakın şöyle çok dikkat edin alırken. Bunun şu takacak dişleri e, çantama kısa geldi. Bakın taktığım halde buradan çok istediğim kadar uzunlukta çıkmadı. Şöyle bakın. Yine de bunu buraya tutturacağım ama e, etrafında dikme yerleri de var. Etrafından yine dikeceğim hani sağlam olsun diye. Bakın şöyle geçirdim aparatını da şöyle birini bir sağ tarafa birini sol tarafa olacak şekilde e, sıkacağım hanımlar. Şöyle kapatacağım. Şöyle penseyle kapatabilirsem inşallah. Dediğim gibi hanımlar çok kısa geldi. Bakın benim bu dişler çok kısa geldiği için şöyle göstereyim. Şurada bakın şurada delikler var. Şu deliklerin olduğu yerden de tekrardan e, sağlam olsun diye dikeceğim hanımlar. Eğer sizin de öyle kısa gelirse siz de buralardan dikip sağlamlaştırın. Ya da çok dikkat edin alırken e, bu takacağınız şu dişler, şunlar yani şu kenardakiler uzun olsun hanımlar. Ben ona hiç alırken dikkat etmedim. Şimdi şunları penseyle sıkıştırıp geleyim. Bir de şurayı dikeceğim hanımlar. Evet hanımlar bakın penseyle sıkıştırdım. Aslında çok da sıkı oldu ama yine de ben şurada gördüğünüz bakın şu deliklerden dikmeyi düşünüyorum. Her ihtimale karşı sağlamlaştırmak istiyorum. Şimdi hanımlar çantamızın askılarını dikeceğiz. Bakın şöyle göstereyim. Şunu kapatayım.
Şöyle göstereyim bakın hanımlar. Şöyle arka taraftan şöyle askılarımın birini şuraya yerleştirdim. Birini buraya yerleştirdim. Şöyle diktim. Bu iple biraz zor dikiliyor hanımlar. Onun için askıları kamera arkasında dikeceğim. Sadece şöyle gösteriyorum. Bakın hanımlar. Şöyle kulpu göstereyim. Ucun birini buraya, birini buraya göz kararı ayarlayarak diktim. Şöyle çeviriyorum. Diğer askımı alıyorum. Ön tarafa yine aynı şekilde denk gelecek şekilde şöyle bunları da buraya dikeceğim hanımlar. Bunları da buraya dikip gelelim hanımlar. Evet hanımlar, çantamın askılarını da diktim. Bakın burada ön yüzden şöyle, arka yüzden hemen şöyle kilidini de takacağım. Bakın şöyle. Şöyle takmadan önce içerisine şöyle cüzdanımızı koyalım. Şöyle telefonu da koyalım. Şöyle güzel dursun. Hemen şöyle kapatıyorum. Hanımlar isterseniz içine astar dikebilirsiniz. Ben sonra dikmeyi düşünüyorum. Şöyle kapağını kapadım. E, fermuar da dikebilirsiniz hanımlar. Şöyle bakın. Gerçekten çantamız çok güzel, harika oldu. Şunu da belirteyim hanımlar. İki yumak almıştık. İkinci yumaktan birazcık kullandım. Bakın şu kadar kaldı. Bunu bir tane almıştık. Bu iki yüz gramdı. Bundan da bu kadar kaldı hanımlar. Açıklama bölümüne de zaten yazacağım. Gerçekten hanımlar çok güzel oldu. Çantamız çok şık, harika. Muhteşem bir kürk çantası oldu. Bakın. Evet hanımlar, bugünlük de bu kadar. İnşallah beğen, beğenmişsinizdir. Ben çok severek, beğenerek ördüm. Gerçekten güzel oldu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeniyorum yapmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.